Trabzon Kadın Kolları Teşkilatı olarak başlattığımız bir projemiz var. Gönülden Gönüle Bordo Mavi projemiz. Bizler 56 yıl önce Trabzon'un Çaykara ilçesinden Van iline, Emek Köyü'ne göç eden Trabzonlular için bir proje başlattık. Oradaki vatandaşlarımıza bu açtığımız kermeslerden elde ettiğimiz geliri Trabzonspor forması alarak götüreceğiz ve onlara teslim edeceğiz aslında. Buradaki vatandaşlarımızın da selamını kendilerine götüreceğiz. Önce Akçaabat ilçemizde gerçekleştirdik kermesimizi. Bugün Araklı ilçemizdeyiz. Aynı zamanda aynı saatlerde Ortahisar ilçemizde aynı kermesi açtı. Ve Çaykara, Beşikdüzü ilçelerimizde önümüzdeki haftalarda kermeslerini düzenleyecekler. Ve toparlanıp Trabzonspor formalarımızı alıp Emek ve Dönerdere köylerine ziyarette bulunacağız. Oradaki teşkilatımızla beraber hanelerimizi ziyaret edeceğiz. Trabzonlu vatandaşlarımıza da hem şu an lider olan Trabzonspor'un formasını götüreceğiz hem de buradaki tüm Trabzon'un selamlarını ileteceğiz. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık başkanım. Evet Fatih Hocam yine döktürüyor sanatını.
Hoş geldiniz kızlar.
Ramazan Denizi.
Ramazan Deniz, evet Fatih Hocam.
Yazı da yazılıyor. Onlar 15 lira.
Bizim koluma vurmasak.
Evet, emeğine sağlık Fatih Hocam, güzel oldu.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Evet, Fatih Alemdar hocamız burada. Fatih Alemdar hocamız bu kermesin amacı bizlere açıklarsan.
Kermes AK Parti Trabzon İl Kadın Kolları tarafından düzenleniyor. Trabzonspor'umuzun Van'daki taraftarları için yaklaşık 50 yıl önce Van'a göç etmiş Trabzonlu hemşerilerimiz var. Bu hemşerilerimize buradan forma göndereceğiz. Bu kermes tamamen Trabzonspor için.
Tamamen. İnşallah o sene de bu sene olur.
İnşallah. İnşallah o sene bu sene sadece Trabzon'un kültürünü değil, Trabzonspor'un şampiyonluk heyecanını, hevesini de yaşarlar inşallah hep beraber.
İnşallah, ağzına sağlık Fatih Hocam.
Sağ olasın. Başka bir